Bir kimyasal denge tepkimesi ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Düşük sıcaklıkta ürünler girenlerden daha kararlıdır. A artı B eşittir C. Isı ürünlerde olsun. Sıcaklığı düşürürsem tepkime ürünlere doğru kayar ve ürünler daha kararlı olur. Yani tepkime egzotermik anlamına gelir. Maksimum düzensizliğe eğilim girenler yönündedir. Gaz fazı girenlerde daha büyük anlamına gelir. Homojendir. Hepsi aynı fiziksel haldedir. Bunu sağlayan E seçeneğidir. Egzotermik bir tepkimedir. Girenlerin katsayıları toplamı dört iken ürünlerin ikidir. O yüzden maksimum düzensizlik girenler yönündedir ve hepsi gaz fazındadır. Homojen anlamına gelir. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi homojen dengedir? A seçeneğine bakalım, katı ve gaz var. Aynı fiziksel hal olmak zorunda. Katı, gaz var. Katı suda var. E seçeneğinde gaz ve sıvı var. Farklı fiziksel hal. Bunların hepsi heterojen dengedir. Ama D seçeneğinde hepsi gaz. O yüzden homojen dengeye örnektir. Yukarıda denge tepkimesiyle ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Önce K C'yi bulalım. C'nin karesi bölü A'nın birinci kuvveti çarpı B ikinin küpü. Buradan birim mol bölü litre üzeri. Giren ürünlerin katsayıları toplamı iki, girenlerin katsayıları toplamı dört. Buradan işlem yaparsam mol bölü litre üzeri eksi iki yapar. Bu da aynı zamanda litre bölü mol üzeri kare. O da birinci seçenek doğru yapar. K P'nin K C'ye eşit olabilmesi için delta N'in sıfır olması lazım. Delta N ürünlerin katsayıları toplamı iki. Girenlerin katsayıları toplamı dört. Eksi iki yapar. O yüzden K P eşittir K C çarpı R T üzeri eksi iki yapar. O yüzden ikinci seçenek yanlıştır. K C, K ileri bölü K geridir. E zaten bu ileri hız ile geri hızı eşitlediğimiz zaman açığa çıkan formüldür. Doğru bir ifadedir. Soru dört. Yukarıda verilen tepkimenin T derecedeki denge sabiti bir bölü on altıdır. Buna göre aynı sıcaklıkta tepkimesinin denge sabiti nedir diye soruyor. Yukarıdaki tepkimeyi aşağıdaki gibi yapabilmek için ters çevirmemiz lazım ve bir bölü dört ile çarpmamız lazım. O zaman yeni oluşan sistemin denge sabiti ters çevirdiğim için on altı bölü bir oldu. bir bölü dört ile çarptığım için bir bölü dördüncü kuvveti.
iki üzeri dört olarak yazabilirim on altıyı. bir bölü dördüncü kuvveti dörtler sadeleşti. Geriye iki kaldı. Doğru cevap A seçeneğidir. Beşinci soru. Yukarıda verilen tepkimenin T derecede derişimler cinsinden denge sabiti beştir. Buna göre aynı sıcaklıkta yukarıdaki tepkimelerden hangisinin derişimler cinsinden denge sabitinin sayısal değeri bir bölü yirmi beştir? bir bölü yirmi beşi elde etmek için ters çevirip karesini almam lazım. bir bölü yirmi beş elde etmişim. Yani iki ile çarpmam gerekir. Ters çevirirsem x iki artı bir bölü iki y iki eşittir x iki y. iki ile çarparsam iki x iki artı y iki eşittir iki x iki y olur. Bu da D seçeneğinde gösterilmiştir. Yukarıdaki verilen denge tepkimelerinden hangilerinde K C K P eşittir? K C'nin K P eşit olabilmesi için delta N'in sıfır olması lazım. Birinci tepkimeye bakıyorum. Delta N'i hesaplayacağım. Ürünlerin katsayısı bir, girenlerin katsayısı toplamı bir buçuk. Elde edeceğim değer eksi bir bölü iki olur. bir olmaz. iki. Delta N'i bulacağım. Ürünlerin katsayıları iki. Girenlerin katsayıları toplamı iki. Çıkarırsam sıfır yapar. iki olur. Üçüncü seçeneğe baktım. B iki sıfır, sıvıdır. Almadım. Delta N ürünlerin katsayıları iki. Girenlerin katsayıları bir. Çıkarırsam bir yaptı. O yüzden doğru cevap yalnız iki oldu. Kapalı kapta bir miktar karbonmonoksit ve hidrojen gazları konularak başlatılan tepkime bir süre sonra dengeye ulaşıyor. Buna göre hangileri doğrudur? Denge anında kapta yalnızca metil alkol vardır. Yanlıştır. Denge anında bütün maddeler olmak zorunda. Çünkü denge anında tükenme olmaz denge tepkimelerinde. Sistem dengeye ulaştığında ileri hız geri hızdan büyüktür diyor. Hayır, eşit olmak zorundadır. Bu denge kuralıdır. Derişimler cinsinden denge sabiti ürünleri girenlere bölmeliyiz. Yani C H üç O H'ın birinci kuvveti bölü C O'nun birinci kuvveti çarpı H ikinin karesi doğru bir ifadedir. Yalnız üç. Soru sekiz. Yukarıda mekanizması verilen gaz fazında gerçekleşen denge tepkimesinin derişimler cinsinden denge sabiti nedir? Eğer mekanizmalıysa biz bunları toplamak zorundayız ve toplam tepkimeyi yani net tepkimeyi bulmak zorundayız. Topladığımız zaman R'ler sadeleşir, F'ler sadeleşir, K'lar sadeleşir, zıt yöndedir. Geriye S artı üç E eşittir G artı iki H yapar. Buradan K C değerini yazarsak H'ın karesi çarpı G'nin birinci kuvveti bölü S'nin birinci kuvveti çarpı E'nin küpü olur. Bu da E seçeneğinde verilmiştir. Soru dokuz. Tepkimesinin derişimlere bağlı denge sabiti K C, kısmi basınca bağlı olan denge sabiti K P arasındaki ilişki nedir? Köpek kaçırtan formülünü uygulamamız lazım. Burada bulacağımız delta N'dir. Delta N ürünlerin katsayılarından girenlerin katsayılarını çıkarmamız lazım. Delta N'de katsayıların mutlaka gaz olması şartı var. Ürünlerde katsayılar iki, girenlerde katsayılar toplamı dört. Çıkarırsam eksi iki yapar. Yerine yazarsam K P eşittir K C çarpı R T üzeri eksi iki olmalı. Bu da C seçeneğin, şey, bu da B seçeneğinde gösterilmiştir. Doğru cevap B'dir. Soru on. bir litrelik kaba bir nokta iki mol X, bir nokta dokuz mol Y konularak tepkime oluşturuluyor. sıfır nokta yedi mol X harcanınca sistem dengeye ulaşıyor. Denge sabiti K C nedir diye soruyor. X artı iki Y eşittir Z. bir nokta iki mol, bir nokta dokuz mol bunlar başlangıçta verilmiş. Denge anında, denge anına gelinceye kadar X'ten sıfır nokta yedi mol harcanıyor. Bir parçaya sıfır nokta yedi ise iki parçaya bir nokta dört mol olur. Bir parçaya sıfır nokta yedi mol oluşur. İşlem yaparsam çıkarırsam sıfır nokta beş mol. Bu denge anıdır. bir nokta dokuzdan çıkardım bir nokta dördü sıfır nokta beştir. X, e, Z de sıfır nokta yedi moldür. bir litreye bölüyorum. Çünkü derişim cinsinden almam gerekir. Buradan K C'yi bulursam sıfır nokta yedinin birinci kuvveti bölü sıfır virgül beşin birinci kuvveti çarpı sıfır virgül beşin karesi. Buradan işlem yaptığım zaman çıkan sonuç beş virgül altı yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. on bir. iki litrelik kaba sıfır nokta sekiz mol B, X mol A konuluyor. Tepkime dengeye ulaştığında C'nin derişimi sıfır nokta iki molar oluyor. Kaba konulan A kaç moldür diye soruyor. Önce C'nin mol sayısını bulalım. Molarite çarpı hacimden. Molaritesi sıfır virgül iki. Hacmi kabın iki litre. Çarparsam sıfır nokta dört mol C oluşuyor anlamına gelir. Buradan A artı iki B eşittir iki C. Başlangıçta B'den sıfır virgül sekiz mol var. A'dan X mol var. Sistem dengeye geldiği zaman C'nin mol sayısı sıfır nokta dört mol oluyor. Demek ki sıfır nokta dört mol oluşmuş. İki parçaya sıfır nokta dört ise iki parçaya sıfır nokta dört mol azalır. Bir parçaya sıfır nokta iki mol azalır. Dengenin kuralı bir tarafında artış varsa diğer tarafında azalış olmak zorunda. X eksi sıfır virgül iki sıfır virgül dört mol. Burada K C'de yerine yazalım. Hacmi iki litre, her tarafı iki litreye bölüyorum. iki litre, iki litre. K C'de yerine yazacağım. K C iki sıfır virgül ikinin karesi bölü sıfır virgül ikinin karesi çarpı x eksi sıfır virgül iki bölü dört elde ederim. Buradan elde edeceğim x değeri bir nokta iki mol olur. Doğru cevap C seçeneğidir. on iki. on iki mol A ve sekiz mol B gazları iki litrelik kaba konuluyor. Tepkimesinde B'nin derişimi bir molar olunca tepkime dengeye ulaşıyor. Tepkimenin derişimler cinsinden denge sabiti nedir diye soruyor. B'nin denge anındaki önce mol sayısını bulayım. Molarite çarpı hacim bir molar. Kabın hacmi iki litre. iki ile çarparsam denge anında iki mol B var. Denklemi yazıyorum. A artı B eşittir C artı D. Başlangıçta on iki mol A var. sekiz mol B var. Ve denge anında B'nin iki mol olduğunu söylüyor. Demek ki altı mol harcanmış anlamına gelir. Bir parçası altı mol ise bir parçası altı mol A'dan da harcanır. bire birdir. C ve D'den altı mol oluşur anlamına gelir. Buradan işlem yaparsam başlangıçta C ve D yok. on ikiden altıyı çıkardım. altı mol A kaldı. iki mol B kalmıştı. C'den altı mol oluştu. D'den altı mol oluştu. Kap iki litre, iki litreye bölüyorum her tarafı. Burada K C'yi bulmam lazım. altı bölü iki üç yapar. üç molar, üç molar, bir molar, üç molar. üç çarpı üç bölü üç çarpı birden üçler sadeleşti. K C üç olarak bulundu. Doğru cevap C seçeneğidir.
Soru bir. Yukarıdaki tepkimelerin hangilerinde maksimum düzensizlik çözünme lehинdedir? Birinci seçeneğe bakarsak gaz suda çözünüyor. Gaz suda. Bu tarafa doğru düzensizlik azalır. Yani çözünme lehinde değildir. Glikozun suda çözünmesi, glikoz katıdır. Katı suda çözündüğü zaman çözünürlük artar. Maksimum düzensizlik çözünme lehinedir. Olur. Kireç suyunda karbondioksit gazının çözünmesi yine gazın suda çözünmesidir. Gaz suda çözündüğü zaman maksimum düzensizlik azalır. O yüzden yalnız iki olur. Tepkimesinin T santigrat derecedeki denge sabiti sıfır virgül kırk beştir. Hız sabitleri oranı K ileri bölü K geri sıfır virgül kırk beş olur. Doğrudur çünkü K C K ileri bölü K geriye eşittir. Dengedeki H I derişimi H iki ve I ikinin iki katıdır. Bunu söyleyebilmemiz için bize derişimlerin, girenlerin derişimi ya da ürünlerin derişiminin verilmesi lazım. Bu sonucu çıkaramayız ya da K C sıfır virgül kırk beştir. sıfır virgül kırk beş, kırk beş bölü yüz olarak düşünsek, dikkat ederseniz ürünleri yüz alsak, girenleri kırk beş alsak iki katı olmuyor. K P eşittir K C'dir. Doğrudur. Çünkü delta N değeri sıfırdır. Ürünlerin katsayıları toplamı iki, girenlerin katsayıları toplamı bir artı birden iki, çıkarırsam delta N sıfır olur. Doğru cevap bir ve üç olur. Soru üç. Belirli bir sıcaklıkta bir litrelik kaba bir mol X iki, bir mol Y iki gazları konuluyor. Sistem tepkimesine göre dengeye vardığında X Y'nin derişimi sıfır virgül sekiz molar oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Önce dengedeki X Y'nin mol sayısını bulalım. Molarite çarpı hacimden sıfır virgül sekiz çarpı bir litrelik kap. bir litre ile çarparsam sıfır nokta sekiz mol yapar. X iki artı Y iki, iki X Y. Birer mol aldım. Bana dengede X Y'nin sıfır virgül sekiz mol olduğunu söylüyor. İki parçası sıfır virgül sekiz mol. Demek ki sıfır virgül sekiz mol oluştu. X ve Y birer parçadır. sıfır virgül dört mol azalma oldu. Sistem dengeye geldi. sıfır nokta altı mol, sıfır nokta altı mol oldu. Hacim bir litreydi. bir litre, bir litre, bir litreye bölüyorum. Buradan K C'yi bulmam lazım. K C değeri sıfır nokta sekizin karesi bölü sıfır nokta altı çarpı sıfır nokta altıdan bulacağım değer on altı bölü dokuz olur. İkinci seçenek doğru olur. X'in yüzde kırkı ayrışır diyor. Elimde bir mol X var. sıfır nokta dört molü ayrıştı gördüğünüz gibi. O zaman yüzün kırkı ayrışır. Doğru bir ifadedir. K P ile K C arasındaki ilişkiyi yazarsak köpek kaçırtan formülünden delta N'i bulmam lazım. Delta N, ürünlerin katsayısı iki, girenlerin katsayısı iki. Çıkarırsam sıfır yapar. sıfır yazarsam burada K P K C'ye eşit olur. K P eşittir K C çarpı R T olmaz. bir, iki. Dengedeki bir tepkime için hangileri her zaman doğrudur? Girenlerin derişimi ürünlerin derişimine eşittir. Olabilir ama kesin değildir. Homojen fazladır. Heterojen de olabilir. Denge anında ileri yöndeki tepkime hızı geri yöndeki tepkime hızına kesinlikle eşittir. Dengenin kurulması için gereken özelliklerden bir tanesidir. bir litrelik kap içerisinde iki nokta dört mol X ve bir miktar Y konuluyor. Tepkime dengeye ulaştığında Z'nin molar derişimi bir nokta sekiz mol bölü litre olduğuna göre başlangıçtaki Y gazı kaç moldür diye soruyor. Biz önce Z'nin denge anındaki mol sayısını bulalım. Molarite çarpı hacimden bir nokta sekiz çarpı birden bir nokta sekiz mol Z var. Denklemi yazıyoruz. iki x artı Y eşittir iki Z. X'i iki nokta dört mol verdi. Y'yi bilmiyorum. Y'ye N diyelim. Z başlangıçta yok ama Z'nin denge anında bir nokta sekiz mol olduğunu biliyorum. Demek ki bir nokta sekiz molluk artış var. ikiye bir nokta sekiz ise bire sıfır nokta dokuz mol azalış olur. ikiye bir nokta sekiz mol azalış olur. iki nokta dörtten bir nokta sekiz çıkardım. sıfır nokta altı mol. N eksi sıfır nokta dokuz mol ve bir nokta sekiz mol. bir litrelik kaptı. Birer litreye bölüyorum. Ve direkt K C ile eşitleme yapacağım. Bana K C'yi dokuz vermişti. Buradan bir virgül sekizin karesi bölü n eksi sıfır nokta dokuz bölü bir, n eksi sıfır nokta dokuz yazabilirim. Çarpı sıfır virgül altının karesi. Buradan işlem yaptığım zaman n değerini bir virgül dokuz mol hesaplarım.
iki litrelik kaba altmış dört gram S O iki gazı ve bir miktar oksijen gazı konuluyor. Denge konumunda kırk gram S O üç gazı olduğuna göre kaba kaç gram oksijen gazı konulmuştur diye soruyor. Önce gramlardan mol sayısını bulalım. S O ikinin mol sayısı kütlesi bölü M A'sı. Kütlesi altmış dört, M A'sı da altmış dört yapar. Bölersem bir mol S O iki konulmuş başlangıçta. Denge anında ne kadar S O üç olduğunu bulalım mol cinsinden. Kütle bölü M A. Kütlesi kırk, M A'sı seksen. sıfır nokta beş molde S O üç vardır denge anında. Tepkimeyi yazıyorum. Başlangıçta S O üçten bir mol vardı. Kaç mol konulduğunu bilmiyorum O ikiden. S O üçten başlangıçta yok. Sistem dengeye geldi. sıfır nokta beş mol S O üç oluştu. İki parçaya sıfır nokta beş ise iki parçaya sıfır nokta beş mol azalma olur. Bir parçaya sıfır nokta yirmi beş mol azalma olur. Sistem dengeye geldiği zaman sıfır nokta beş mol S O iki N eksi sıfır nokta yirmi beş mol O ikiden var. iki litrelik kap iki litreye bölüyorum. iki litreye bölüyorum. Ve bu değerleri K C'ye eşitlemem lazım. K C'si yirmi. sıfır nokta beşin yarısı sıfır nokta yirmi beşin karesi bölü sıfır nokta yirmi beşin karesi çarpı N eksi sıfır nokta yirmi beş bölü iki. Buradan N değerini hesaplarsam çıkan sonuç sıfır virgül otuz beş mol olur. Benden oksijenin, bu aynı zamanda oksijenin mol sayısıdır. Kütlesini istiyor mol çarpı M A'dan. sıfır virgül otuz beşi oksijenin M A'sı otuz iki ile çarparsam çıkan sonuç on bir nokta iki gram olur. C seçeneği doğrudur. Soru yedi. V litre bir kaba sıfır nokta dört mol X, sıfır nokta sekiz mol Y konuluyor. Denge kurulduğunda kapta sıfır nokta bir mol Z bulunuyor. Denge sabiti beş olduğuna göre kabın hacmi kaç litredir? iki x artı Y, Z artı T şeklinde yazıyorum. sıfır nokta dört mol X var, sıfır virgül sekiz mol Y var. Denge anında sıfır nokta bir mol Z'nin olduğunu söylüyor. Demek ki sıfır nokta bir mol Z oluştu. Katsayısı bire bir. T'den de sıfır virgül bir mol oluştu. Y'nin katsayısı bir, sıfır nokta bir mol azalma var. Katsayısı iki, sıfır nokta iki mol azalma olur. Dengeye geldi sıfır nokta iki mol. Dengeye geldi sıfır nokta yedi mol. Dengeye geldi sıfır nokta bir mol. Hacim belli değil. Bütün molleri V hacme bölüyorum ve denge sabiti K C beşte eşitliyorum. Buradan sıfır virgül bir bölü V çarpı sıfır virgül bir bölü V Bölü sıfır virgül iki bölü V'nin karesi çarpı sıfır virgül yedi bölü V yapıyorum. Buradan V değerini hesaplarsam bulacağım değer on dört litre olur. Soru sekiz. iki litrelik bir kaba iki mol X, iki mol Y konularak tepkime başlatıyor. Tepkime denge geldiğinde Z'nin molar derişimi nedir diye soruyor. X, Y, Z artı T tepkimesi verilmiş. iki mol, iki mol. Ne kadar parçalandığını bilmiyorum. bire X dersem bire X, bire X, bire X. Girenlerde harcanma, ürünlerde oluşma meydana geldi. Dengeye gelecek. iki eksi X, iki eksi X, X, X. Burada iki litreye bölüyorum. K C'de K'da yerine yazmam lazım. K'sı bir bölü dokuz. X bölü iki çarpı X bölü iki. iki eksi X bölü iki çarpı iki eksi X bölü iki. Burada ikiler sadeleşir. İşleme devam ettiğim zaman X değerini buradan bulacağım değer bir bölü iki mol olur. Benden Z'nin derişimini istiyor. Z'nin derişimi X bölü iki idi. X'i biz sıfır virgül beş bulduk. bir bölü iki bulduk. sıfır virgül beş bölü ikiden sıfır nokta yirmi beş molar olur. Soru dokuz. Tepkimesinin belirli bir sıcaklıkta denge sabiti on altıdır. iki litre kaba iki mol C O, iki mol su konuluyor. Tepkime dengeye ulaştığında C O'nun derişimi kaç molar olur diye soruyor. C O artı su eşittir karbondioksit artı hidrojen gazı. iki mol, iki mol verdi. Ne kadar tepkimeye girdiğini bilmiyorum. X dedim. X dedim. X, X. Çünkü hepsinin katsayısı eşit. Sistem dengeye geldi. iki eksi X, iki eksi X, X, X oldu. iki litrelik kap iki litreye bölüyorum. iki litreye böldüm. Ve K'sı on altıda eşitliyorum. X bölü iki çarpı X bölü iki bölü iki eksi X bölü iki çarpı iki eksi X bölü iki. İkiler sadeleşti. Buradan X değerini bir nokta altı mol bulurum. Benden soruda C O'nun derişimini istedi. C O'nun derişimi iki eksi X bölü iki. iki eksi bir nokta altı bölü ikiden çıkan sonuç sıfır virgül iki molar olur.
Bir kimyasal tepkimede sıcaklık arttığında K D, K D denge sabiti, biz bunu K C diye düzeltelim. Artmaktadır. Sıcaklıkla doğru orantılıysa o zaman bu tepkime endotermik olmalı. Endotermik ise delta H'ı sıfırdan büyük olmalı. K P'nin K C'ye eşit olabilmesi için delta N değerinin sıfır, yani ürünlerin katsayıları toplamı ile girenlerin katsayıları toplamı eşit olmalı. A seçeneği egzotermik olmaz. B seçeneği endotermik ama girenlerle ürünlerin katsayıları eşit değil. dörde ikidir. Endotermik katsayılar bire ikidir. Olmadı. Diyarbakır'a bakarsak endotermik, aynı zamanda girenlerin katsayısı iki, ürünlerin katsayısı da iki. Bu istediğim sonuçtur. E seçeneği olmadı. Zaten egzotermiktir. Biz egzotermik aramıyoruz. Olduğuna göre tepkimesinin denge sabiti nedir diye soruyor. Burada dikkat ederseniz C N eksi ürünlerde, burada girenlerde. O zaman birinci tepkimeyi biz ters çevirmemiz gerekir. N H üç yukarıdaki tepkimede girenlerde, aşağıdaki tepkimede istenen tepkimede ürünlerde. O zaman bunu da ters çevirmemiz gerekir. Burada ulaşacağımız tepkime aşağıdaki tepkime. Yalnız aşağıdaki tepkimede su yok. Biz ikinci tepkimeyi ters çevirdiğimiz zaman su ürünlere gitmişti. Suyun yok olması için ben üçüncü tepkimeyi aynen almam gerekir. Bu tepkimenin K değerini buluyorum. Birinciyi ters çevirdim bir bölü beş. İkinciyi ters çevirdim bir bölü iki. Üçüncüyü aynen aldım bir. Buradan bir bölü on. Bulacağım değer sıfır bir yapar. Doğru seçenek A seçeneğidir. Soru on iki. Olduğuna göre tepkimesinin denge sabiti nedir diye soruyor. Dikkat ederseniz N iki O dört girenlerde ama istediğim tepkimede ürünlerde ve katsayısı iki, yukarıda bir. O yüzden birinci tepkimeyi ters çevirip iki ile çarpmam gerekir. Aynı şekilde N iki O'ya bakıyorum. Ürünlerde, burada girenlerde katsayısı bir, iki. O zaman bu tepkimeyi de ters çevirip iki ile çarpmam gerekir. Üçüncü tepkimede biz ilk tepkimede ters çevirip iki ile çarptığımız zaman N O iki girenlere ve katsayısı dört olarak gitti. Yalnız istediğimiz tepkimede N O iki yok. O zaman N O ikinin yok olması için ben alttaki tepkimeyi dört ile çarpmam gerekir. İşlem yapıyorum.
Ters çevirdiğim için bir bölü bir nokta altının karesi çarpı ters çevirdiğim için bir bölü dördün karesi çarpı dördün dördüncü kuvveti olur. Buradan işlem yaparsam bir bölü ya da yüz bölü on altının karesi çarpı bir bölü dördün karesi çarpı dördün dördüncü kuvveti. on altının karesi aynı zamanda dördün dördüncü kuvvetidir. Bunlar sadeleşti. Burada yüzü on altıya bölersem çıkan sonuç altı nokta yirmi beş olur.